Aynen bunu soracaktım aslında size. İşte aktarda gördüğümüz çaylar, papatya çayı, o su bu su bilmem nesi filan bazı şeyler iyi geldiğini düşünerek işte tüketiyoruz biz. Aslında fitoterapide uygulanan sistemde onların faydalı kısımları alınarak yaratılan bir yeni bir
Hem öyle hem öyle, yani bitkilerin tıbbi dediğimiz sağlıkta faydalı olan bitkilerin sağlıkta kullanılabilecek kısımlarının alınıp ekstrakt dediğimiz şekilde ayıklanıp kullanılması söz konusu.
kısımlarını alıp
Bir de tedavide kullanılabilecek standartta kullanılması önemli.
Hmm.
Yani biz bir bitkisel ürünü veya bir tıbbi bitkiyi kullanacağımız zaman bunun sağlığa zarar vermeyecek halde olması önemli.
Hı hı.
Bu ne demek? Mesela bir bitkiyi, herhangi bir bitkiyi, sarımsak olsun veya ısırgan olsun, kurutma tekniklerini doğru uygulamazsanız içinde mantar ürer ve bu mantarlar aflatoksin dediğimiz karaciğer kanseri yapabilen maddeler oluşturur.
Evet. Hı hı. Hı, güzel. Abi.
Bunu gözünüzde göremezsiniz.
Hmm.
Alıp kullandığınız bir şey belki de bu yüzden dolayı sağlıklı üretilmediği, korunmadığı, kurutulmadığı, hazırlanmadığı için sağlığınıza zarar verecek halde olur.
Hmm.
Ama biz fitoterapide kullanacağımız şeyler her anlamda bilimsel standartla olması, tespit edilmiş olması gerekir.
Peki, cahil cahil sorular soruyorsam kusuruma bakmayın lütfen, bir şey soracağım.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şimdi mesela toz şeklindeler midir, yağ şeklindeler midir, sıvı mıdırlar, nasıl?
Çok değişik formlarda olabilir.
Ha, tamam.
Bu kullanılacak maddenin niteliğine bağlı olarak bazen çay şeklinde olabilir, suda çözülen maddeleri alabilmek için.
Hmm. Evet.
Bazen yağ formundadırlar. Nedir o? O sefer yağda çözülen maddeleri ayıklamak için.
Hmm.
Ama biz bazen başka tekniklerle de hem yağda çözünen hem suda çözünen ortak maddeleri de alabiliyoruz. Farklı yöntemler kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani bunlar çok değişik tıbbi tekniklerle biz bitkinin etkili parçalarını, özlerini tedavide kullanıyoruz. Tabii burada hem bitkinin kalitesi önemli, hem standardı önemli, hem kullanılacak şekli önemli. Bütün bunlar bir tedavi protokolüdür ve bu protokol ancak bir doktorun yapabileceği bir olaydır.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'deki mevzuatta da fitoterapi geleneksel ve tamamlayıcı tıbbi tedavinin bir parçasıdır.
Hı, onu soracaktım size.
Yani biz fitoterapiden istifade ediyoruz diye ki zaman zaman duyuyorum onu.
Hı hı.
Diğer tedavileri bırakmayacağız.
Hı hı.
Diğer tedaviler belki de bir kemoterapi uygulaması olabilir, bir ameliyat uygulanabilir veya başka bir ilaç tedavisi olabilir veya başka bir tedavi de olabilir.
Tabii. Hı hı.
Fitoterapi tamamlayıcı ve geleneksel bir tıbbi tedavidir. Diğer tedavilerinizi de kesmeden, yapılması gerekiyorsa kesmeden tamamlayıcı bir unsur olarak, faydalı ve tamamlayıcı bir unsur olarak fitoterapiden de istifade etmek çok önemli.
Hı hı.